Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda Barbie bebeklerim için aldığım plaj setini açmıştım. Ama sandalyesi güneşlenmek için uygun değildi. Paketin içine kumun üzerine serip de uzanıp güneşlenebileceği bir havlu çıkmıştı. Ama biz şezlong istiyoruz. İşte bu videoda Barbie bebeklerim için bir şezlong yapacağım. Kullanacağım malzemeler işte bunlar arkadaşlar. Ahşap çubuklar, kestiğim yerleri düzeltmek için bir törpü, makas, silikon ve şezlong modelimi çizmek için bir kalem ve kağıt. Yapımına hemen başlıyorum arkadaşlar. Önce nasıl bir model yapacağıma karar verip çiziyorum. Evet arkadaşlar, yapmak istediğim model bu. Şimdi bebeklerimin üzerine göre ölçü alıp çubuklarımı kesip yapıştırıp ve bu şezlongu ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Hadi başlıyorum. Bu ahşap çubukları boyalı bir şekilde almıştım arkadaşlar, bakın. Orijinali böyle. Bulamazsanız eğer sadece bunu da kullanabilirsiniz ya da yaptıktan sonra boyayabilirsiniz. En çok hangi rengim varsa o renkten kullanacağım. Sanırım şezlongumun rengi yeşil olacak. Yeşiller çoğunlukta. Çubuklarıma ek yapmayacağım. Uzunluğuna göre yapacağım arkadaşlar. Bu uzunlukta kısa sayılmaz. Benim için yeterli. Evet, uzunluğum dondurma çubuğu kadar olacak. Yuvarlak olan uç kısımlarını sivri bir şekilde kesiyorum. Bu parçadan bana 2 tane lazım. Bu parçaları işte böyle kullanacağım. Bu oturma yeri için. Şimdi sırtını yapalım. Sırtın biraz yatay olmasını istediğim için çubukların ucunu düz değil de biraz verev kestim. Düz kesseydim böyle duracaktı ama ben yatay durmasını istiyorum. Önce bu hazırladığım parçaları bir yapıştıralım. Yerden biraz yüksek olmasını istiyorum. 1 santim yukarıdan şu işaretlediğim yerden yapıştıracağım. İşaretlediğim yere silikon sürüp oturma parçasını yapıştırıyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Şimdi birbirine birleştirmek için diğer parçalarımı kesiyorum. Bunun için yine Teresa'dan yardım alacağım. Ölçüsüne ihtiyacım var. Evet, sandalyemin genişliği yaklaşık 6 santim olacak. Kestiğim çubukların ucunu törpüyle düzeltiyorum. Ve şimdi de yapıştırıyorum. Şezlongun arka ayaklarının yüksekliğinde ön ayaklarını da yapacağım. Bunun için yine arka taraftan ölçü alıyorum. Parçalarımı hazırladığıma göre ön ayakları da yapıştırabilirim.
Ön paneli renkli yapacağım arkadaşlar. İki parçayı birbirine bağlamak için turuncu çubuğu kullanacağım. Turuncu çubuğu yaslanma yerinde de kullanmak istiyorum. Bir parça da buraya keseceğim. Şezlongumun bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Yine yeşil çubuktan parçalar kesip şezlonguma yapıştırıyorum. Ve işte arkadaşlar, Barbie bebeklerim için yaptığım şezlong bitti. Gördüğünüz gibi kolay ve kısa bir sürede yaptım. Çubukların renkli oluşu işimi kolaylaştırdı. Ahşap çubuğu renksiz olarak kullansaydım boyamak zorunda kalacaktım. Kurumasını bekleyecektim. Ve şimdi de Teresa'yı üzerine yatırıp test edeceğim. Acaba bu havluyu sersek mi? Ya da sermeyelim. Havlumuzu şöyle yere serelim. Havlunun üzerinde köpeğimiz oyun oynasın. Teresa, neredesin? Hadi gel bakalım, şezlongun hazır. Ve işte tam da bebeğime göre oldu. Uzun olsa bu kadar güzel olmazdı herhalde. Ben çok beğendim arkadaşlar. Sizin düşünceniz nedir? Fikirleriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, hadi vedamızı bu şekilde yapalım. Görüntü muhteşem. Ben çok beğendim. Şezlongumu beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ve videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.